Lost. Yani zıplayıp gösteriyor. Kezir siperde olduğu için ateş etmek istemedi.
Oo.
Şimdi A K M ile mermiler başladı. Lost e, taşın arkasında saklanmayı tercih etti. Şimdi Kezers'tan denemeler var.
Bitirmesi lazımdı çoktan ya.
Ama bir türlü o mermiler gelmedi. Kezers çok güzel ayak oyunlarıyla yaklaştı bu bölgeye doğru. Ama Lost'tan da bir o kadar güzel hasarlar çıktığını da söylemek lazım. İki oyuncunun da yerinde sağlığı var ve Lost dene, tarama denemeleri var.
Oo.
Yani biraz daha aşağı indirirse burada namlusunu e, Akın'ı bulma şansına sahip olabilirdi ama yeterli değil. Manyak zor bir pozisyona doğru ilerlemiş burada oyuncu. Tek başına kitini basmak isteyecek. Scarlett N V A'yı yakalamış sanırım. Baybars bitiriyor ve N V A elendi. Trox'un gidişiyle beraber Galacticos, Galacticos, Galacticos.
Evet, N V A dışarıda kaldı.
Zeptimus yakalanıyor. I G bir yakalanıyor. Zeptimus'un garantisi Akın tarafından çekildi. Rom yaşamaya devam ediyor.
Yani hesap kitap yapıyorum.
Manyak.
Galacticos elli bir oldu. Rom acayip bir yere gitti.
Yani iler...
Üstüne ateş.
Ama bulunamadı diyecektim. Knight.
Knight'ı indirdiler ki geçen maç sona kadar zorlayan yılandı Ava adına.
Evet. Çok da iyiydi.
Çok da iyiydi. Maçı alıyordu neredeyse yılan.
Son bir mermiye, bir mermiye kaçtı o pozisyon. Onun adına Zafux orada her ne kadar rakibini indirmeyi başarmış olsa şu anda Dark Passage'ın attığı rotasyona söyleyebilecek bir şeyleri yok gibi düşünüyordum ama Leo açıkta kalıyor. Zafox bunu affetmedi. Burada takımının sekizincisi şeklindeler.
Sıçta her an üçüncülükle yetinmek durumunda kalabilir diyecekken Dark da aşağıya çekildi.
Nexo bitiyor. Burada Novalu'da Dark Passage'ın mermilerinin hedefinde. Extra Çita'nın yerinin farkında açıklardaki zehire güzel mermiler geldi. Bir de orada güzel bir transferle beraber Leo'yu da düşürme şansına sahip oldu Çita. Yaşamaya devam etmek istiyor. O bölgeye doğru atılmış bir yanıcı. Bakalım Çita'yı yerinden çıkarmak için yeterli olacak mı? Leo'nun garantisini de burada Extra'nın çektiğini gördük. Çita yanıcıdan değil ama alandan ciddi hasar alıyor. Şimdi kafasını gösterirse düştüğünü görebiliriz ama Çita bu skoru vermek istemiyor Novalu'ya. Şimdi Kezers arkada kaldırılırken Roxy burada ön kademede takım arkadaşlarına gerekli bölgeyi hazırlamak isteyecek. Ama Exusia'nın bombası hem Kezers hem de Owner'ı aşağı çekecek.
Hem de onları da götürdü.
Ama şimdi Roxy açıklarda ağacın yardımıyla beraber burada iki rakibini ipe dizmeyi başardı. Bir rakibi soldan basıyor, onun da farkında çıkacak ama gelen kafa atışlarıyla beraber kendisi de yerde. Ama kaptan ayakta Rebellion X Y'yi aşağı çekti.
Rebellion takas çekti oradan. Takas çekti.
Bir anda birebir kalacaklar ama Exusia burada Rebellion'ı görmekte çok da büyük problem yaşamayacak.